Merhaba, ben Elvan Güngören. bin dokuz yüz yetmiş üç Mecidözü doğumluyum. Dört çocuk babasıyım. E, atadan kalma çiftçilik ve büyükbaşla uğraşıyorum. T K D K ile tanışmamız, e, T K D K'da çalışan personeller e, Meclis Süt Üretici Birliği'ne geliyordu. Orada tanıtım yapıyorlardı. Biz de gittik. Tanıtımlar bize uygun geldi. Biz de proje çizdirdik. T K D K'ya sunduk. Başladığımızda iki bin on yedi yılında ben Almanya'dan yüz yirmi tane yüz yirmi başlık hayvan getirdim. Burada aşılattırdım. Burada şimdi şu an için iş, işletmemizde dört yüz baş hayvanımız oluştu. Süt üç yüz kilogramına biz süte başladık. Şimdi şu an için üç bin kilogram süt veriyoruz. Sütümüzü Mecidözü Süt Üreticiler Birliği'ne veriyoruz. Biz üç milyonluk proje çizdirdik. Projemiz bize yüzde altmış beş hibe destek sağlandı. Bu da bir milyon altı yüz bin lira, bin lira bize bir hibe verildi. Bizim paramız olmadığı için biz bu işletmeyi yapamazdık. Yani biz bir köyde kalırdık. Köyde otuz baş, otuz başlık ufak çaplı bir şeyden işletmeyle kalırdık. T K D K bir babanın oğula vermediği yatırımı devlet bizlere tanıdı. Allah razı olsun. Ama ben herkesin yani gidip başvurup yaptırmasını tavsiye ederim. T K D K olmasa bu tür yatırımlar yapılamaz. Devlet bize yani bu fırsatı vermişken milletin de bu fırsatı değerlendirmesini isterim ben. Bu tesisimize emeği geçen Tarım ve Orman Bakanlığımıza ve Sayın Bakanımıza, T K D K çalışanlarımıza, beni yalnız bırakmayan aileme teşekkür ederim.